İkizler Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım ikizleri bu hafta neler bekliyormuş. Niye be? Bir tane daha bonus alacağım, bir dakika. Şimdi sevgili İkizler Burcu, hafta başı gündeminiz. Duygusal anlamda karışıksınız arkadaşlar. Yani böyle ne yapacağınızı çok bilemez durumdasınız. Birazcık böyle aslında ikili vade veriyor yine burada da. Ama bu ikili vade uzun bir ikili vade gibi gelmedi bana. Son 2 gün olabilir ya da 2 hafta olabilir. Birazcık hangi yöne gideceğinizi şaşırmış durumdasınız. Ama olayın güzel tarafı şu: bu hafta duygusal anlamda bir netleşebilirsiniz. Ama bu netleşmek nasıl olur biliyor musunuz? Sanki burada alacağınız bir adım var ya da böyle duyacağınız bir şey var. Bu anlamda kendinizi kapatabilirsiniz. Yani şey gibi böyle, hayal kırıklığına uğramadım, zaten olması gereken buydu. Hayal kırıklığına uğramadım çünkü ondan da bu beklenirdi gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ama gel gör ki bu böyle anlık bir şey. Yani anlık bir üzüntünüz olabilir ama daha sonrasında şey diyorsunuz. Ben zaten mutluyum ki. Ya böyle kendi hayatınızda aslında tamam olduğunuzu, duygusal anlamda o kişi her kimse ona ihtiyacınız olmadığını fark edebilirsiniz bu hafta. Yani ben kendi halimde zaten mutluymuşum. Benim hayatımda zaten çok da gerekli bir dert değilmiş. Hani bu derde gerek yok diyebilirsiniz. Hani böyle bir sırt dönme durumunuz var duygusal anlamda ama bu şey değil. Birazcık kabullenmişlik, birazcık zaten çok bir faydası yoktu duygusu olacak sizde. Şimdi ilişkisi olmayanlar için de bu ve ya da ilişkisi yok ama flörtü olanlar mesela, onlar için de. İlişkisi olanlar için ise bu hafta belli yanlış anlaşılmalar çözülebilir. Yani ilişkinizde mesela onu yanlış anladığınız belli noktalar vardır. Kırıldığınız belli noktalar vardır. Bu hafta o konular açığa kavuşabilir ve hani tekrardan böyle aranız kötüyse bir düzelme yaşayabilirsiniz. Yani bu hafta böyle ilişkisi belli olmayan, net olmayanlar için sıkıntılı bir hafta ama ilişkisi olanlar için ise ilişkideki sorunların çözüleceği bir hafta. Öyle söyleyeyim size. Hafta sonuna hani böyle şey giriyorsunuz ya, rahatlamış. Burada ilişkisi olanlar da olmayanlar da hafta sonuna birazcık daha rahatlamış giriyor. Bunun sebebi de kafanızın netleşmesi. Kafanız netleştiği için birazcık daha rahatlamış giriyorsunuz önümüzdeki haftaya.
Bir de bazılarınız için de bir şeylere adım atmak isterken o adımları yavaşlatma durumu olabilir. Yani bir şeylere başlamak isterken onu birazcık daha temkinli ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani yapmanız gereken şey o. Bu hafta böyle ani ilişkiye başlamamaya, ani şekilde birine adım atmamaya ya da ani gelen adımlara hemen böyle tamam ya da hayır dememeye dikkat edin. Birazcık daha temkinli olun bu hafta. Ağırdan alın yani. Bir de eril dişil konuşturalım. Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Su etkili birinin size bir borcu varsa, yani sizden para almıştır falan gibi. Su etkili o biri bu hafta ödemesini gerçekleştirebilir, bilginiz olsun. Erilimiz dermiş ki, beni sevmekten vazgeçersen bil ki ben artık yaşayamam, ölürüm. Peki dişilimiz ne dermiş? Dişilimiz de dermiş ki, ben Allah'a hep şükrediyorum ve dua ediyorum. İyi ki seni tanımışım, iyi ki seni sevmiş ve senin tarafından sevilmişim diye. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim.